Herkese merhabalar. İkitelli'deyiz. Yüklememizi yaptık. Şekerpınar, Gebze Şekerpınar'a gideceğiz. Bugün günlerden Cuma. Herkese de hayırlı cumalar dileyelim. 9 Aralık. Hava bugün güzel, güneşli. Yükümüz yine hafif. Yaklaşık 5-6 tonluk bir yükümüz var. Saat sabah 10. Aracımızı ısıtıyoruz. Yavaş yavaş yola çıkacağız. Öğlen gibi de Şekerpınar'da olacağız. Öğleden sonra da yükümüzü boşaltmayı planlıyoruz. Yola çıkalım. Yolda muhabbetimize devam ederiz. Görüşmek üzere. Tekrar herkese merhabalar. Şimdi yola çıktık. Başakşehir 3. Köprü bağlantısından otobandayız. Bağlantısına geldik, otobandayız. Dediğim gibi hava güzel, güneşli, hava soğuk. Yavaş yavaş gidiyoruz. Şekerpınar'a doğru yol alacağız. Dün gece de oradaydık. Dün gece çıktık. İkitelli'ye geldik. Dün gece orada boşaltma yapmıştık. Sabah tekrar İkitelli'den yükümüzü aldık. Şekerpınar'a gidiyoruz. Yüklememizi, boşaltmamızı yapacağız. Yükümüzü boşaltacağız. Oradan da Kurtköy'den tekrar yükleme yapıp İstanbul'a geri döneceğiz. Nasip olursa. Tabii Aralık ayında böyle havaların güzel olması bizim de içimizi ısıtıyor. Her ne kadar hava soğuk olsa da güneşli ve kuru olması bizim için bir avantaj. Bu mesleğe nereden başladım, nasıl başladım, nasıl seçtim, nereden nereye geldim, kısaca ondan bahsetmek istiyorum bu videoda. Hatıra defterimize bu da bir not olarak kalsın. Ben 1982 doğumluyum. 1996 yılında lise 2. sınıfa giderken o dönemler part-time çalışmak modaydı. Tabii çok fazla şimdiki kadar part-time İşte çalışabilecek bir seçenek yoktu ama işte Pizza Hut'tır, McDonald's'tır, Burger King'tir. Burada bizim yaşıtımızdaki insanlar arkadaşlar okuldan sonra veya hafta sonları part-time olarak çalışıyordu. Ben de bir arkadaşımın vasıtasıyla, okuldan bir arkadaşımın vasıtasıyla 1996 yılı Şubat ayında lise 2'ye giderken Burger King, Tam Gıda'da Burger King'de işe başladım. İlk restoranım, çalışmaya başladığım ilk restoran Fulya restoranıydı. O zaman Burger King Türkiye'ye geleli 2 sene falan olmuş. Yaklaşık 40-42 tane restorantı vardı. Şu anda binin üzerinde. Benim çalıştığım Fulya restoranında, Beşiktaş Fulya restoranında Türkiye'deki ilk arabaya servis restoranıydı. Drive-thru restoranıydı. Orada işe başladık part-time olarak. Eğitimler, oryantasyonlar işte falan filan. Tabii de yaşımız da genç, daha çocuğuz, 16 yaşındayız. Heyecan. Çok da sevdiğim işi. Severek de yaptım. Yaklaşık 3,5 sene, yani askere gitmeden yaklaşık 4-5 öncesine kadar çalıştım. İşte ilk staff olarak, eleman olarak başladım. İşte kademe kademe, kademe kademe. Hafta sonları çalışıyordum. Cumartesi, pazar. Cuma günü okuldan çıktığım zaman gidiyordum. Akşam vardiyası olurdu. Girerdim akşam vardiyasına. Cumartesi günü tam gün çalışırdım. Pazar günü genelde tam gün çalışırdım. Duruma göre de yarım gün part time yapardım. Bu şekilde başladık. Sonra işte yaz döneminde devam ettik. Sonra okul bitti. İşte üniversite sınavına girdik. Üniversite sınavını kazandık. Kamu Yönetimi İktisat Fakültesi. Birinci sınıfı okudum açık öğretimde. O arada çalışmaya devam ettik. Full time'a döndük. İşte kariyer hedefimiz var. Genciz, koşturuyoruz, ediyoruz falan. Üniversite birinci sınıfını okudum. Ondan sonra okumak çok işime gelmedi. Zaten çok okulu seven bir öğrenci değildim. Full çalıştık. Askere işte gitmemize 3-4 ay kala işten ayrıldık. 2-3 ay gezdik. Ondan sonra askere gittik. Acemi Birliğimiz Manisa Alaşehir. Usta Birliği'nin ilk kısmı Mardin. İkinci kısmı Diyarbakır merkezli. Askerden geldikten sonra askerde şoförlük yaptım. Askerden geldikten sonra tabii 1,5 sene 15 ay askerlik yaptım ben. Her şeyden kopuyorsunuz. Ne oluyor, ne bitiyor dünyada, Türkiye'de. Kimseyle görüşemiyorsunuz falan. Neyse döndük.
Döndüğümüzde o zaman Starbucks'lar daha yeni Türkiye pazarına girmişti ve iki üç tane mağazası var, restoranı vardı. Mağazası vardı hatta, restoran demezler de mağazaları vardı. Caddebostan'da açılan, Erenköy'de açılan Yunan Pastanesi'nin ilk şube. Ve zaten ekibin tamamı neredeyse %80'i bizim Top Gıda, Burger King'den geçme olduğu için herkes arkadaşımız. İşte geldik askerden, bir şekilde tekrar eski ortamımıza geri döndük. Dediler ki böyle böyle. İşte Starbucks'a iş başvurusu yaptık. Alındık. Kapitol mağazasında işe başladık. Yine tabii full, yani çalışanların %80'i zaten daha önce aynı ekipte çalıştığımız arkadaşlar, aynı ekipten arkadaşlar. Yabancılık çekmedik. Çok güzel bir ortamımız vardı Kapitol'de. Daha sonra Kapitol'den Erenköy şubeye transfer oldum. Zaten ben asıl şeyim Erenköy şube için almıştım. Ama eğitim için Kapitol'e gitmiştim. Birkaç ay orada çalıştıktan sonra şeye geçtik. Erenköy'e geçtik. Erenköy tabii zor bir mağazadır. Çok yoğundur işi. Çok kalabalıktır. Orada çalıştım. Yaklaşık bir sene, 1,5 sene falan orada çalıştım. Ondan sonra şeye geçtik. Şimdi tabii isim daha çok biliniyor da o zamanlar çok bilinmezdi. Kahve Dünyası'na. Kahve Dünyası o zamanlar tabii şimdiki Kahve Dünyası gibi değil. Firma benim çalıştığım, yani Kahve Dünyası'nın sahibi olan firma benim çalıştığım firmaya franchise yetkisi vermiş. Mağaza açıyoruz. Kahve Dünyası'nın altında. Tabii şimdiki konsept yok. O zamanki konsept farklı. Biraz daha farklı. Daha amatörce. Orada çalıştım. Yaklaşık 2 sene yakında orada çalıştım. 15 tane mağaza açtım. Ondan sonra oradan ayrıldım. Firma anlaşması bitti. Franchise anlaşması bitti. Kahve Dünyası da kendisi devam etmek istediğini söyledi. Tabii potansiyel enerjiyi gördüler. Evet, tabii daha büyük firma, daha kurumsal çalışıyorlar. Tabii beni de çağırdılar, hani gel sen de devam et diye. Ben işte o dönemler artık iyice hizmet sektöründen ve gıdadan yorulmuştum. Dedim ki ben bu işi artık yapmak istemiyorum. O işten ayrıldım. Ondan sonra yine çevremiz vasıtasıyla yine bizim gıdadan arkadaşlarımızdan bir tanesinin çalıştığı bir halı firması vardı. Oranın sahibiyle görüştük. Büyük ve köklü bir halı firmasının eski satış pazarlama müdürü emekli olmuş, kendine mağaza açmış. Şahap Bey kulakları çınlasın. Onun yanında mağazasında işe başladım. Yaklaşık bir sene, 1,5 seneye yakın orada çalıştım. Ondan sonra mağaza Kapandı. Şahap Bey tekrar bu sefer firmanın yönetim kuruluna seçildi. Yönetim kurulu üyesi olarak merkeze geri dönünce biz de sağ olsun işsiz kalmayalım piyasada diye çalıştığımız tedarikçi firmalardan bir tanesine pazarlamacı olarak, satış pazarlama elemanı olarak beni önerdi. Ben orada işe başladım. Yani satış pazarlama mesleğini 12 sene boyunca yaptığım mesleğin ilk adımını orada attık. Firma yetiştirmek üzere pazarlamacı alıyordu, eleman alıyordu. Biz de başladık. Orada yaklaşık 3 sene falan çalıştım. İşte ilk böyle çırak olarak başladık. Ondan sonra işte kendi bölgemiz oldu. Şöyle oldu, böyle oldu falan. İş büyüdü tabii, bölge sorumlusu, bölge yöneticisi noktasına geldik. Ondan sonra bu zaman zarfı içerisinde 12 sene boyunca farklı firmalarda bu mesleği devam ettirdim. Tekstil, ev tekstili üzerineydi. Son dönemimde o mesleğin son 4 senesinde Türkiye'nin en büyük çatal bıçak kaşık üreticilerinden, en eski ve en büyük üreticilerinden bir tanesinde yaklaşık 4 sene bölge yöneticiliği yaptım. Avrupa yakası, Trakya ve Batı Karadeniz bölge yöneticiliği yaptım. O firmadan da işte yaklaşık 2 ay önce ayrıldım. Sonra işte bu iş nasip oldu. Bu işe başladım. Neden bu işi istedim? Şimdi arkadaşlar baktığı zaman işte konuşuyoruz, ediyoruz. Ya mis gibi işim var. Altında araba, takım elbise, kravat, laptopun, cep telefonun, yemen, içmen, her şey şirketten, işte seyahatlere gidiyorsun, otellerde kalıyorsun falan filan. Tamam hani iyi, bir sürü artısı, maaşı da iyi. Yani Türkiye standartlarına göre maaşı da iyi. Bir sürü artısı var baktığınızda ama ben artık yoruldum. Yani insanlarla uğraşmaktan. Gerçekten yani bir şeyleri, ya bir defa insanla uğraşmak çok zor. Artı bu ekonomide, bu standartlarda, Türkiye'nin bu standartlarda, bu şartlarda bir şeyleri satmak, almak, takip etmek, uğraşmak çok zor. Gerçekten satış pazarlama yapan dostlara, arkadaşlara Allah yardımcısı olsun diyorum. Gerçekten çok zor. Dediğim gibi 12 sene yaptım. İnsanlarla uğraşmak zor. Artık hani biraz daha böyle sakin, biraz daha böyle basit, biraz daha kafa olarak az yorulacağım. Yani vücut yorgunluğu önemli değil. Vücut yorgunluğu yaşıyorsunuz, yoruluyorsunuz, gidiyorsunuz, yatıyorsunuz, dinleniyorsunuz. Geçiyor. Veya işte bütün hafta deli gibi çalışıyorsunuz. Cumartesi, pazar dinleniyorsunuz, vücut yorgunluğunuzu atıyorsunuz. İşte ailenizle birlikte güzel zaman geçiriyorsunuz, dinleniyorsunuz, vücudunuz. Ama kafa yorgunluğu, kafa dolu olunca, kafa yorgunluğu olunca, kafa yorgunluğu geçmiyor arkadaşlar. Yani her an, her dakika sürekli kafanızda O şeyler var. Yani tatile gidiyorsunuz, sürekli kafanız işte. İzin yapıyorsunuz, hafta sonu izin yapıyorsunuz, sürekli kafanız işte. Sürekli tedirginsiniz. İnsanlarda bir şeyler satıyorsunuz, karşılığında evraklar alıyorsunuz. Vadeli evraklar alıyorsunuz. Ya evrak ödendi mi, ödenecek mi? Adama bir sıkıntı oldu mu? Bir sipariş aldınız, işte ürün gidecek mi, gitti, doğru mu gitti? Sevkiyatta bir sıkıntı mı oldu? Adamın problemi olduğunda firmayı tanımaz. Müdür amir tanımaz, direkt sizi arar. İyisini de kötüsünü de size şey yapar. Söyler. Bir sürü sıkıntılar. Yani bu satış pazarlama hikayesi yani ciddi ciddi birkaç seri video olacak bir konu. Dediğim gibi yani 12 sene yaptım. Yani 16 yaşından beri çalıştım. Yani yaptım aslında 16 yaşından beri çalıştım. Gıda işinde de aslında bir nevi satış pazarlamaydı bizim işimiz. Satıyorduk, ürün satıyorduk. Ha, oradaki fark neydi? Orada insanlar size geliyorlar almak için ama sonuç itibariyle yine insanla uğraşıyorsunuz ve bir şeyler satıyorsunuz. İnsan, dediğim gibi insanla uğraşmak zor. Hizmet sektörü çok zor. Yoruldum. Yani 16 yaşından beri çalışıyorum. Yaklaşık işte 16, 34 yaşındayım. 18 senedir çalışıyorum. Askerliği çıkarsanız 16 seneden beri bir fiil çalışıyorum. Yoruldum. Dedik ki hani biraz daha böyle kafamız rahat etsin. Biraz daha salt bir iş olsun. A noktasından B noktasına gideceksiniz. Olayınız bu. Ha geri kalan işte yolda. Ha bu işte kolay bir iş olduğunu söylemiyorum. Bu iş de çok zor. Yorucu bir iş. İşte gece yok, gündüz yok, kar var, kış var. Bir sürü sıkıntılar, trafiktesiniz. Her an ölüm riskiniz var. Kaza riskiniz var. Ama sonuç itibariyle kafanız rahat. Yani konsantre olduğunuz şey yol. Gidiyorsunuz. İşte yani ben ne yapıyorum bugün? Sabah çıktım, iki telden yükümü aldım. Kapağımı kapattım, evrağımı aldım. Gidiyorum şimdi İkitelli'ye, Şekerpınar'a. İşte boşaltacaklar. Oradan yeni yük alacağım. Yani olay bu. Yoldasınız. Yani araba kullanmayı seviyorsanız, büyük araç kullanmayı seviyorsanız sıkıntı yok. Gider gelirsiniz. Ha yarın öbür gün daha uzun mesafelerde, yani şehirler arası veya uluslararası çalıştığınızda işler biraz daha farklılaşıyor. Daha fazla kilometre, daha fazla enerji sarf etmeniz gerekecek. Ama insan sevdiği işi yapmalı. Gerçekten şey çok önemli. Yani işinizi severek yapmıyorsanız, işinizi severek gidip gelmiyorsanız gerçekten bu hayatınızda en büyük eziyetlerden birisi oluyor.
Yani hayatta mutlu olmak istiyorsanız gerçekten hani bu nacizane tecrübelerime dayanarak söyleyeyim. Sevdiğiniz işi yapacaksınız. Yani kimin ne dediği veya kimin ne istediği çok önemli değil benim için. Ben hep böyle yani insanlar aman işte şu işi yapmayayım, şöyle demeyeyim, böyle çalışmayayım, işte böyle giyinmeyeyim, işte şunu şurada şöyle yapmayayım, insanlar ne der şeklinde hiçbir zaman kendimi bildim bile, kendi ayaklarımın üstünde durmaya başladığımdan beri, kendi kararlarımı almaya başladığımdan beri insanların ne derini hiçbir zaman kafaya takmadım. Dinledim, saygı duydum görüşlerine ama hiçbir zaman insanlar öyle diyor diye öyle yapmadım. Mümkün olduğunca egolarımdan arınmaya çalıştım. Her insanın egosu var, yok değil ama ben hani minimize etmeye çalıştım. Yani aman işte ya ben 16 yaşında Burger King'de işe başladığımda tuvalet temizliyorum arkadaşlar. Yani <laughs> sıkıntı yok. Tuvalet yine temizlerim. Yani işimin icabı gereği oysa yine temizlerim. Sıkıntı yok yani. Şimdi bana kim ne diyecek abi bu adam işte tuvalet temizliyor diye ben ikinci sınıf insan mı olacağım? Veya karakterimden veya şerefimden veya işte insanlığımdan bir şey mi eksilecek? Yok, hiçbir şey eksilmeyecek. Yani sen bir şirketin genel müdürü olabilirsin. Ben bir şirketin işte çaycısı olabilirim. Sonuç itibariyle sen de insansın, ben de insanım. Bir şey değişmiyor. Aynı ortamda geldiğimizde bir iki kelime birbirimize edebiliyorsak, sen o alçak gönüllülükteysen sıkıntı yok. Yani ben tır şoförü olmuşum, kamyon şoförü olmuşum, işte efendim orada hammal olmuşum, burada genel müdür olmuşum falanlar filanlar, bunların hepsi boş işler. Bunların hepsi gelip geçici şeyler. Para gelip geçici şeyler. Para bugün var, kazanırsın, çalışırsın, alırsın, yaparsın. Yarın bugün yok, yapmazsın, yapamazsın. Standartlarını ona göre belirlersin. Hayat, yaşam tarzını, hayatını ona göre belirlersin. Para gelip geçici. Önemli olan huzur ve sağlık. En önemli şey işte huzur. İşte huzurlu olabilmek için de işte sevdiğiniz işi yapıyor olmanız lazım. Çalışmak için evet hepimiz çalışmak zorundayız. Bu dünyaya geldiyseniz, hani dünyadaki şanslı birkaç milyon insandan biri değilseniz çalışmak zorundasınız. Zorunda olduğunuz bir şey yaparken de yani en azından sevdiğiniz bir şeyi, keyif aldığınız bir şey yapmak bence mantıklı. Yani ben çalışırken işte burgerda, yani gıda işi yaparken çok keyifli çalıştım. Satış pazarlama işine girdiğimde de çok keyifli çalıştım. Benim işlerden, iş yerlerinden ayrılmamın sebepleri hiçbir zaman bir problem yaşamadım. Ben bütün patronlarımla, işverenlerimle hala iş arkadaşlarımla görüşüyorum. Herhangi hiçbir sıkıntım yok. Olmazdı. Tek problem benim için enerjinin ve heyecanın bitmiş olması. Bittikten sonra artık sabahları işe giderken ya of işte yine iş, yine bilmem ne. Hani o enerjinizi kaybettikten sonra ne kendinize faydanız olur ne de yaptığınız işe faydanız olur, işlerinize faydanız olur. O yüzden En iyisini yapmaya çalışın. En iyisini yapın. Ondan sonra şey bittikten sonra da enerji ve istek bittikten sonra da zaten hani ondan sonrası gerçekten eziyet noktasına geliyor insana. Ben bundan sebep hani işte çok fazla iş değiştirdim. Çok fazla, yani bu arada saymadığım bir sürü işler yaptım. Hani bir gelip geçip bir ay, 2 ay, 3 ay, 6 ay falan çalıştım, böyle farklı işler de yaptım ama ben mesela markette çalıştım. O zamanlar işte Tansaş, Kadıköy Tansaş'ta çalıştım. Ne kadar çalıştım? 2 hafta çalıştım. Denedim. Hani bana göre değilmiş. Ondan sonra işte çay ocağında çalıştım. Yani böyle farklı farklı deneyimlerim oldu. Merak ettim, gittim, çalıştım dedim. Yani ayıp yok ki bu işin. Git dene. Ya bilemiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yani işin muhteviyatını dışarıdan görüyorsunuz. Aa, tamam güzel iş. Eyvallah. Ama işin içine girdiğinizde bir sürü farklı şeyler çıkıyor. Yani sizin tahmin etmediğiniz veya birçoğuna göre kötü denen addedilen, ya o iş yapılmaz bilmem ne dediğiniz iş aslında tam size göre bir iş. Bunu bilemiyorsunuz. Yaşamadan, test etmeden bilemeyiz. Gireceksiniz, yaşayacaksınız, göreceksiniz, korkmayacaksınız. Gireceksin, deneyeceksin. Bir şey kaybetmezsin ki. Ne kaybedeceksin? Hiçbir şey kaybetmezsin. İnsan tanırsın. Tecrübe olur. Yani 3 gün, 5 gün, 1 ay, 2 ay, 3 ay, 5 ay, 1 sene, 2 sene. Yani bunlar tecrübe. Çünkü hiçbir şey size hazır sunulmuyor. Denemek zorundasınız. Hepimiz denemek zorundayız. Deneme yanılma yöntemi. Ha, mutlu değilseniz, ya sadece kazanç önemli değil. Evet, ben burada çok para kazanıyorum ama ya lanet olsun işte mutsuzum ya. İşte her sabah işte şu saatte işe gitmek zorundayım veya her gün şu adamla uğraşmak zorundayım. Şununla şu işi yapmak zorundayım ama işte lanet olsun parası da iyi. Ya emekli olana kadar bir şekilde idare edeceğiz. Emekli olalım işte çoluğu çocuğu alıp Ege'ye yerleşeceğim. Klasik hani o işte balık tutacağım, Ege'ye yerleşeceğim. Sahil kasabası falan. Yani hayatı bu şekilde harcamak bence çok anlamsız ve haksızlık. Kişinin kendisine olan haksızlığı. Yani sen sadece emekli olabilmek adına, yani emekli olup ne olacaksın? Alacaksın 1500-2000 lira emekli maaşı. İyi kötü işte o çalıştığın süreçte de bir birikim yapacaksın. Belki bir ev alacaksın, iki ev alacaksın. İşte onlar falan filan. Yani bu değil ki. Hayat bu değil. Dünya bu değil ya. Kocaman bir dünya. Görülmesi, gezilmesi gereken o kadar çok yer var ki. O kadar yapılması gereken çok şey var ki. Yani insan sadece ben emekli olayım işte aman. Yani ömrünü insanın bu şekilde harcamaması lazım. Sevmediğim bir şeyi zorla yapmak gerçekten insana büyük bir şey ya. İşkence yani. O yüzden hani benim bu işi seçmemin sebebi oydu. Yani düşündüm, dedim ki ben evet hani araba kullanmayı seviyorum. Yol yapmayı, kilometre gitmeyi seviyorum. Farklı yerleri gezmeyi, farklı insanları tanımayı da seviyorum. İnsanlarla ilişkim bu işte minimize. Yani çok az insanla gerektiği kadar muhatap oluyorsunuz. Hani şansıma da başımda sürekli, hani bir de şu yok. Başınızda sürekli oturan bir patron yok. Şunu yap bunu yap diyen bir müdür amir yok. İşinizin muhteviyatı belli.
Atomu parçalamıyoruz sonuçta. Gidiyoruz geliyoruz. Yol belli, adres belli. Yani araba kullanmayı biliyorsunuz az çok. Yani işin sistemi belli. Geri kalan sizin tamamen tecrübenizle alakalı. O da zamanı getirecek tecrübe. Yani minimum insanla diyalog, bol bol işte kilometre yapıyorsun, yol yapıyorsun. Dedim ki ya bu iş bana göre, ben bu işi yaparım, yapmalıyım. Ve zaten büyük araç kullanmayı seviyorum. Merakımız var, yıllardır merakımız var. Çocukluğumuzdan beri, hatta dediğim gibi işte daha önceki videoda Türkiye'de birçok insan büyük araç, işte kamyon, kamyonet, otobüs, tır, çekici, yani bunlara birçok insan meraklısı. Girdik bu işe işte yaklaşık 2 hafta oldu. Ayın 27'sinde girmişler ama 2 hafta oldu işte. Yapıyoruz, tecrübe kazanıyoruz, her gün bir şey öğreniyoruz. Ha, şunun garantisini, yani şöyle kendimi şey yapmıyorum, hiçbir zaman da kısıtlamıyorum. Yani evet tamam ben bu işi artık, tamam bu iş benim mesleğim. Ben bu işi işte emekli olana kadar, işte resmi olarak 66 yaşına kadar yapabiliyorsunuz. 66 yaşına kadar 30 sene ben bu işi yaparım. Böyle bir şeyim yok. Deneyeceğim, göreceğim, zaman geçireceğim. Ha, eğer beni mutlu ediyorsa, mutlu oluyorsam devam edeceğim mesleğe. Yani mutlu olmuyorsam başka alternatifler arayacağım. Şimdi hedeflerim var. Dediğim gibi işte ilk önce bu işi öğrenip İstanbul'da, Türkiye içinde bu işi öğrenip belirli bir süre sonra Avrupa'ya çalışmak, Avrupa'yı görmek, Avrupa'yı gezmek. Hani hem iş hem seyahat anlamında gidip oraları görmek, vakit buldukça orada işte şehirleri gezebilmek, insanları tanımak, işte biraz dil geliştirmek. Belki yarın öbür gün orada çalışmaya oturum izni alıp bir şekilde hayatını orada devam etmek, Avrupa'da devam etmek vesaire vesaire. Yani kendi kafamıza göre bazı planlarımız, projelerimiz var. Bakalım yani ama dediğim gibi kendimi şartlamıyorum. Aman işte bu iş olmazsa ben ne yaparım, aç kalırım. Öyle bir durumum da yok. Yani insan aç kalmaz. İstanbul gibi bir yerde zaten yaşıyorsanız aç kalmaz. Bir şekilde İstanbul'da her türlü iş gücüne ihtiyaç var. Gidersiniz bir yerde bir şekilde çalışırsınız. Yani dediğim gibi yaptığınız işin muhteviyatı, kariyeriniz çok şey değil yani. Gidip hiçbir şey yapamıyorsunuz. Gidersiniz bir yerde garsonluk yaparsınız. Yine karnınızı doyurursunuz. Gidersiniz bir yerde işte hamallık yaparsınız. Karnınızı doyurursunuz. Gidersiniz bir yerde işte bir şekilde kendinize, vasfınıza göre, yapabileceğiniz şeye göre bir şey bulursunuz yani. Kimse aç kalmaz. Bakalım yani göreceğiz, deneyeceğiz. Olursa yapabilirsek bu işi devam ettirebilirsek, devam ederiz. Olmursa da yapamıyorsak devam ederiz. Ben mutlu olmuyorsam. Para her zaman benim için hayatta ikinci planda. Yani zaten dediğim gibi parayı bir şekilde kazanıyorsun. 3 aşağı 5 yukarı kazanılıyor. Önemli olan hani ilk etapta para değil. O yüzden ilk etapta huzur. Ben bu işten keyif alıyor muyum, mutlu oluyor muyum? Ondan sonrası zaten bir şekilde zamanın getireceği şeyler.
Şimdilik bu kadarlık gevezelik yeter. Videolar çok uzun olunca da hem yüklemesi zor hem de izlemesi sıkıcı oluyor. Dilimim döndüğünce işte neden bu işe başladığımı anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.